Milletin vergilerini, her birimizin alın terini bankadaki bol miktarda mevduatı olan, yüksek mevduatı olan bir avuç insana faiz olarak ödeyecekleri banka hesaplarına da yatırdılar. Bu hafta pazartesi gününden bu yana ilk açılan 90 günlük hesapların vadeleri dolmaya başladı. Ve bu hesaplara ödenecek faiz miktarı da netleşti. Biliyorsunuz ilk 21 Aralık'ta açılmıştı hesaplar. 90 günlük hesaplar 21 Mart'ta pazartesi günü vadesi doldu. 22'sinde açılanların dün doldu. 23'ünde açılan hesapların da bugün vadesi doldu. Şimdi rakamları açıklıyorum. Ödedikleri faizi açıklıyorum. Sıkı durun. 21 Aralık 2021'de açılan kur korumalı mevduata 3 ayda %11,9 oranında faiz ve kur farkı ödediler. Yıllık bileşik faiz kaça geliyor biliyor musunuz? Çünkü faiz yıllık bileşikle hesap edilir vadeler değiştiği için. Tam %57. 22 Aralık'ta açılan hesaplar için 3 ayda %20,1 faiz ve kur farkı ödediler dün. Yıllık bileşik faizi kaça geldi biliyor musunuz? %108. Bitmedi. 23 Aralık'ta açılan hesaplar için yapılacak faiz ve kur ödemesi de bugün belli oldu. %27,3. Bakın 23 Aralık'ta bu hesaplara para yatıran bir vatandaşımız 100 lira yatırdıysa bugün 27 lira 30 kuruş faiz alacak. 3 ayda. Yıllık bileşiği %163. Rakamlara bakın ya. Tam da dediğim gibi bu uygulamanın başladığı ilk gün sabaha söylediğim gibi bu devleti batırma projesi değil de ne? Bakın arkadaşlar, geçen ay %105 oranındaki 3 haneli enflasyonun ağır sonuçlarını Türkiye'ye yaşatan bu hükümet faizi de 3 haneye çıkartarak ekonomide tam bir hezimeti bu millete şu anda yaşatıyor. Rakamlara bakın ya. 3 haneli faiz, yıllık bileşiği 3 haneli faiz. Hey gidi faiz düşmanı Erdoğan, hey. Nereden nereye? Nereden nereye? Yahu siz faizlerin %8-9 olduğu dönemlerde zamanın tertemiz bürokratlarını vatana ihanetle suçluyordunuz.
Hesap ortada. Size şu son 3 gündür bu ülkenin hazinesinin katkısıyla ödenen faizleri söyledim. Şu anda siz %57, %108 ve %185 yıllık bileşik faiz ödediniz o hesaplara. Yeni bir icat diye sunduğunuz kur korumalı mevduat hesaplarına bu milletin alın teriyle ödediği vergileri de katarak %57, %108, %163 faizi öderken vicdanınız hiç sızlamıyor mu ya? Hangi nas bunu emrediyor? Nas diyerek siz bu işe başlamadınız mı? Hangi nas bu kadar yüksek faizi emrediyor? Onu çıkın bir açıklayın. Biz de öğrenelim. Bakın ben buradan bu uygulamaya cevaz verenlere de sormak istiyorum. Bu ülkede 2500 lira emekli maaşıyla geçinmeye çalışan milyonlarca insan varken siz nasıl olur da bir avuç varlıklı insana tüm milletin kesesinden bu kadar yüksek faiz ödemesine uygun görüş verirsiniz? O cevaz verenleri buradan soruyorum. Hesap günü var diyorum. Hesap günü unutmayın diyorum. Bakın arkadaşlar bitmedi. Bitmedi. Bu proje bankalardaki mevcut mevduatla da sınırlı kalmadı. Bir süre sonra ne yaptılar? Yurt dışındaki vatandaşlarımızın birikimlerini de devleti batırma kampanyasına dahil ettiler. Türkiye'deki yetmedi. Dediler ki dünyada ne kadar paranız varsa getirin, biz buna bu yüksek faiz ödeyeceğiz dediler. Adeta devleti yabancı paraya endeksli bir biçimde daha da borçlandıralım, batıralım diye uğraşıyorlar şu anda. Tüm bunlar da yetmedi. Bakın, önceki gece resmi gazetede yayınlanan bir düzenlemeyle devleti batırma kampanyasında bir ileri aşamaya daha geçtiler. Ne yaptılar? Şimdi bu hesaplar yabancı uyruklu insanların da kullanımına açıldı. Kendi vatandaşımız yetmedi. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız yetmedi. Bütün dünyayı açtılar. Dediler ki gelin, en güzel faiz burada. Buraya getirin. Gerçekten inanılır gibi değil ya. Bunlar ibret verici işler arkadaşlar, ibret verici. Ortalıkta faizle mücadele edeceğim diye dolananların geldiği nokta tüm dünyaya fahiş faiz vermek oldu. Onun için diyorum nereden nereye diye. Hatırlayın, dillerinden düşürmedikleri bir faiz lobisi vardı değil mi? Faizler %8 iken %9 iken dillerinden düşürmüyorlardı. Faiz lobisi aşağı, faiz lobisi yukarı.
Eğer varsa öyle bir lobi, bu hükümet faiz lobisine bugüne kadar görmedikleri bir saadet yaşatıyorlar. Öyle görünüyor ki daha da yaşatacaklar. Yakın tarih ülke kaynaklarının böyle hoyratça israf edildiği bir başka dönemi görmedi arkadaşlar. Sayın Erdoğan sadece ülkemizin vatandaşlarına değil, tüm dünyaya vatandaşlarımızdan toplanan vergileri peşkeş çekmeye karar verdi. İki gün önceki resmi gazetede yayınlanan karar budur. Yazıktır, günahtır. O vergileri ödemek için emekçiler haftada en az 45 saat çalışıyorlar. Ev kadınları o KDV'yi, ÖTV'yi de ödeyecekleri için alışverişte kendi mutfaklarından kısıyorlar. Küçük ve orta işletmeler kendi yatırımlarından kesiyorlar vergi ödeyeceğiz diye. O vergiler siz sağa sola faiz dağıtın diye ödenmiyor. Artık yeter. Milletin ödediği vergileri çarçur etmeyi bırakın ya. Vatandaşlarımıza da doğru bilgi verin, doğru. Gerçeğe örtbas etmeyin. Devleti batırma kampanyasının hazineye yükünün öyle iddia ettiğiniz gibi yıllık 15 milyar olmayacağını da çıkın açıklayın. Dediler ya bunun yıllık yükü 15 milyar civarında. Değil. Bakın döviz kuru bugünkü seviyede kalsa bile bir yıl boyunca hiç artmasa bile şu an itibariyle bütçeye yılda en az 40 milyar liranın üzerinde bir yük getiriyor bu. Kur arttıkça artacak. Kurdaki her %10'luk artış, bakın her %10'luk artış artı 60 milyar dolar daha, artı 60 milyar lira daha yük getirecek. Çünkü yaklaşık 600 milyara çıktı bu hesaplar. Hesap basit. Kur %10'u çıkınca, %10 artınca 600 milyar çarpı %10 60 milyar. Hesap basit. Kur hiç artmasa bile bugünden 40 milyar yük binmiş durumda. Hazine diyorum ya arkadaşlar, o hazine hepimizin vergisi, hepimizin cebi. Ne diyor Erdoğan geçen? Ne var diyor, onda hazineden ödüyoruz diyor. Bir dakika ya. O hazine kimsenin babasının malı değil. Hazine hazine dedin, bu milletin hazinesi. Senin kendi hazinen değil. Milletin hazinesi. Hazine parayı nereden buluyor? Milletten toplanan vergilerden buluyor o parayı hazine. Başka bir yerden değil. 40 milyar dediğinizde de bakın bizim hesap 40 milyar. Şöyle düşünün. Bu senenin bütçesinde arkadaşlar gençlere, kadınlara, insan haklarına, afet yönetimine, sanayinin üretim ve yatırımlarının tüm desteklerini alt alta yazın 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 40 milyar etmiyor biliyor musunuz? Tarım bütçesinin sonradan artırılmış hali bile ancak 29 milyar.
Bunlar yılbaşındaki bütçeye zaten tam 240 milyar lira faiz ödeneği koymuşlardı. Biz o gün çok söyledik biliyorsunuz. Ya tarıma 29 milyar, faize 240 milyar. 240 milyar yetmiyor. Bir de bu kur korumalı mevduat hesaplarına eğer dolar kuru bu seviyede giderse, bir yıl boyunca hiç artmazsa dahi 40 milyar daha sadece bu faiz farkını ödeyecekler. Ülkenin gelişmesi, vatandaşlarımızın topyekün zenginleşmesi için para ayrılmıyor. Az sayıda bir avuç mevduat sahibine harıl harıl kaynak aktarılıyor. İşte bu yüzden ben bunun adını ilk günden devleti, milleti batırma kampanyası olarak koymuştum. Hatırlıyorsanız burada bu salonda çok söyledik. Rahmetli Özal'ın gazete küpürlerini gösterdim. Türkiye'de DÇM diye bir şey uygulanmış ta 40 yıl önce. Özal 1989'da sona erdirmiş bunu. Ve bir basın toplantısıyla sona erdiriyor. Bunun için özel bir basın toplantısı yapıyor. Diyor ki artık bu DÇM'lerin son taksinde bunu ödedik. Bitti diyor. Çok şükür kurtulduk diyor. Yıllarca bu ülkede enflasyon bu kadar yüksek seyrettiyse bunun en önemli sebebi bu DÇM hesaplarıdır diyor. Gençlere vasiyetimdir diyor, tavsiyemdir diyor. Asla bir daha böyle yanlışlar yapmayın bu ülkede diyor. 40 sene önce diyor bunu. Ve o DÇM'lerin tanımını yaparken de kendini uyanık zannedenlerin dalaveresi diyor. Ben bunları bakın bugün bu rakamlar ortaya çıktıktan sonra söylemiyorum. Bu uygulama ilk başladığı gün söyledim. İlk gün uyardık, yapmayın dedik. Bu yanlış yola girmeyin dedik. Büyük bedeller ödeteceksiniz bu millete dedik. Bir kulaklarından giriyor, öbür kulaklarından çıkıyor. Arkadaşlar bakın biz bir avuç mevduat sahibine garanti verilsin diye bütün yükün dar gelirlerin sırtında olmasına razı olmayız, olamayız. İş başına gelir gelmez yapacağımız ilk iş bu devleti batırma kampanyasını ilk gün bitirmek. İlk gün. Bundan sonra yok diyeceğiz artık. Bitti bu iş diyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin hazinesini de içine düşürüldüğü bu bataktan inşallah kurtaracağız. Dünyaya güven vererek yatırımları çeken bir Türkiye'ye hep beraber kavuşacağız. Bu milletin her bir ferdinin zenginleşmesini sağlayacağız. Hep beraber o hedeflediğimiz özgür, adil ve zengin bir Türkiye'ye ulaşacağız. Ve zenginlikten bizim anladığımız bunların etrafındaki 3-5 kişinin zenginleşmesi değil. Ne diyorlar? Geçen sene ekonomi %11 büyüdü diyorlar. Ben esnafa soruyorum. Çiftçiye soruyorum. Geçen sene diyorum %11 büyümüşüz. Siz bunu hissediyor musunuz? Yaşıyor musunuz? Herkes gülüyor. Ne büyümesi diyorlar ya. Ne büyümesi. Bir de çıkıyor %11 büyüme açıklıyor ya. Açıklayan kim? TÜİK. Bunu duyuran kim? Ülkenin Cumhurbaşkanı.
Siz uydurma bir enflasyonla yola çıkarsanız o büyümenin hesabında enflasyon en önemli paydadır. Uydurma bir enflasyon hesabın içine koyarsanız işte %11 büyüdüğünüzü zannedersiniz. Onu da millete anlatmaya çalışırsınız. Kusura bakmayın da o sizin söylediğiniz de milletin bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor. İnanan yok bu büyümeye. Biz zenginleşmeden ülkemizin topyekün zenginleşmesini anlıyoruz. Ülkemizde yaşayan 84 milyonun ülkemizdeki refah artışını hissetmesinden bahsediyoruz. Onun için güçlü büyüme diyoruz. Onun için sürdürülebilir büyüme diyoruz. Onun için kapsayıcı büyüme diyoruz. Büyümenin hem güçlü olması hem de nimetlerinden tüm toplumun istifade ettiği bir ekonomik modeli savunuyoruz ve inşallah uygulayacağız.